Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onları gördüğünde dış görünüşleri hoşuna gider. Konuşacak olurlarsa sözlerini dinlersin. Onlar sanki kendilerine elbise giydirilmiş kütükler gibidirler. Her gürültünün kendilerine karşı olduğunu sanırlar. Onlar düşmandırlar. Öyleyse onlardan sakın. Allah onları kahretsin. Nasıl da gerçekten uzaklaşıyorlar. Onlara gelin Allah'ın elçisi sizin için bağışlanma dilesin denildiğinde onlar başlarını çevirirler, sen onların büyüklük taslayarak uzaklaştıklarını görürsün. Sen onlar için bağışlanma dilesen de dilemesen de kendileri için birdir. Çünkü Allah onları asla bağışlamayacaktır. Kuşkusuz Allah yoldan çıkmış olan toplumu doğru yola ulaştırmaz. Onlar Allah'ın elçisinin yanında bulunanlara hiçbir şey vermeyin ki dağılıp gitsinler diyenlerdir. Oysa göklerin ve yerin hazineleri Allah'ındır. Ancak münafıklar bunu anlamazlar. Onlar, eğer bu savaştan Medine'ye dönersek, şan, şeref ve güç sahibi olanlar, aşağı olanları oradan mutlaka çıkaracaktır demektedirler. Oysa şan, şeref ve güç Allah'a, elçisine ve inananlara aittir. Ancak münafıklar bu gerçeği anlayamazlar.